Tabandan başladık. Tabanı geçiyor.
Evet Mehmet Ali Usta, önce bir kendini bir tanıt şuraya ya.
<laughs> Mehmet Ali Şaşkın kaportacı Kızılcam Sanayi Sitesi'nden.
Evet.
Tamam.
Evet.
Heh.
Bu zamana kadar neler yaptık Mehmet Ali Usta, bize bir anlat.
Yaptıklarını ben sana anlatıyorum. Arabanın sağından başladık, tabandan, tabanı ayarladık.
He. Evet.
Tabanı puntaladık.
Evet.
Sonra maşbelleri ayarladık.
Evet.
Ta kaynatmadan önce ayarladık, puntaladık. Kapı saclarını, iskeletlerini ayarladık. Kapı saclarını kestik, ona göre ayarladık.
Evet. Evet.
Maşbeli kaldı. Sonra arka çamurluk ağzına geçtik.
Evet.
Çamurluk ağzını hallettik.
Evet.
Ee, çekişlemesini.
Yavaş yavaş tane tane anlatan.
Ya ben, he, ben öyle anlatayım yani.
İş yapar gibi değil Mehmet Ali Usta.
Ha.
He.
Aynı olayı, aynı olayı sol tarafa yaptık yani.
Evet.
Kapı saclarını güzelce çıkardık. Şekillerini içinden izomenlerini, ziplerini yaparaktan tok olsun kapısından takar, kapatırken onları yaptık.
Evet. Evet. Evet.
Ondan sonra çamurları kestik, çıkardık.
Evet.
Ee,
Ön çamurluklarımızı söktük.
söküldü, onları söktük işte.
Ön panel söküldü.
Şaselerin olduğu yerleri düzelttik, far yuvalarının olduğu yerleri.
Evet.
Yani ayarını ayarını yapmaktayız yani.
Evet. Bu yanlıya geçtik. Bu yanlıyı, bu yanlıyı hiç görmediydik.
Aynısı sol tarafta, aynı olayı abi çeksin, sol tarafı da çeksin.
Evet, kameraman bey.
Aynı olay, heh, aynı olayı sol tarafta yaptık yani bak.
Bu tarafı da çekelim.
Çamluk ağzına bak kardeşim. Senin şu çamluk ağzı. Heh. Kameraman bey çeksin.
Kameraman bey.
Heh. Aç arkasını, arkalarına geç. Heh. Çeksin yani.
Evet. Kalan yerlerimiz var buralar.
Heh.
Yani arkadaşlar şöyle malları da göster de yani dandik dündük mallarla biz araba toplamıyoruz.
Ha sen göster yani ha. Astarlamıyor dişlerini yani orijinal astarıyla yapıyoruz yani.
Ustamız böyle el ayak girmeyen yere astar vuruyor.
Heh.
Daha arka panelimiz yapılacak. Çürük yerleri onarılacak.
Arka iskeletleri işte.
Evet. Tabi buralarını ne çek bak. Konakça şöyle.
Heh.
Mercedes kapısından iyi kapanır. Doğru mu usta?
Kapanacak tabi tabi. Camlar ne takıldı mı, toplandı mı araba şıkır şıkır olur kapılanıyor.
Evet. Şıkır şıkır.
Heh. Ne ses olur ne soluk olur yani.
Evet.
Burayı görüyor musun?
Hmm.
Ya bulacaktım. Şimdi orijinal de istemedim. Varıp evden burayı yapacağım.
Hmm.
Ya şimdi yazık şunu orijinali bozmak da yazık.
Tabii. Aynen.
Yani şey tutmaz yani.
Evet.
Abi tekrar biz burayı ne yapacağız biliyor musun? Temizleyeceğiz. Punta makinesini adam gelmiş kaynaktan atlatıyormuş.
Evet.
Biz punta makinesi ha ha.
Sen şurayı dedin değil mi? Şu delikler şuralar.
Ben o delikler dedim bak.
Bak.
Onlar doldurmayalım.
Şu, şunları doldur.
Ha.
Şunları doldurma.
Burası dursun. Şu ufakları dolduruyor. Bak şunlar niye takılıyor? Buralar mı bilmiyorum ki.
Bunlara mı?
Bak şuralar çatlak, bunları yapacağız. Şuralar ne, ne takılmış.
Evet.
Ben dolduruyorum abi bak.
Ya onların videoları var bende.
Gel.
Ne, nerede ne oldu da.
Bak şurada bak şunları dolduracağız. Bak şunlar fazla.
Evet.
Bak şunlar şu, şunlar ne takılmış.
Evet.
Şuraya bir şey takmıştı ama istersen bunları doldurayım. Yeniden delersen bak. Bunlar sonradan delinmiş.
He, bunlar, bunları doldur.
Bak ayağını görüyor musun? Ayak taktım bak.
Evet.
Şu bütün ayağına bak.
Aynen.
Bak.
Evet, bunlar yeni yapıldı arkadaşlar.
Ha. Bak şunları ben doldurayım güzelce. Şu dört köşeyi doldurmayalım.
Evet.
Şu deliklerden hepsini doldurayım. Tesviyesini yapayım.
Hı.
Sonra hemen bir şey takacaksan tekrar delelim.
Tamam.
Sonradan pişmanlık duymayın yani.
Sonradan biz deleriz bunu.
Ha işte anlamadım.
Anladın mı? Evet.
Sonradan del yani.
Ben de şeyleri bu burayı ben komple yavaş yavaş nerede ne var videoya çekiyorum.
Şey. Heh.
Deliği var mı yok mu hepsi görünüyor.
Heh.
Burada şey var. Şarj dinamosu mu ne var ya bunun?
Heh. Ama şey şurada abi şurada.
Ma marş dinamosu.
Bobin şurada. Bobin, ha, bobin burada, burada ne arıyor?
Bobin, he bobin.
Bobini şuraya takıyorsun şöyle.
Evet.
Burada şase kablolarını mı sıkmışsınız?
Burayı, burayı kapatma abi sen.
Yok kapatma. Şunu da kapatmayın.
He, bunu da kapatma.
Şu yan takıları hepsini de kapatayım.
He, onları kapatmışsın.
Şu dördü kapatmayın. Bak görüyor musun?
Evet.
Bak punta makinesiyle çalışıyor.
Evet.
Orijinal punta makinesi.
Evet, orijinal punta makinesi.
Hah. Bir de bu kaportadan bitti mi çekersin. Üzerinden çamur paneli takıldı mı şöyle.
Evet. Aynen.
Çekti mi çekersin, alırsın gidiyor.
Evet arkadaşlar. Ustamız ilmek ilmek işliyor. Bu işte emek var, sanat var.
Hah, sen konuş işte ha.
Tamam mı? Yani bunu her baba yiğidin harcı değil bunlar. Yani biz salak değiliz arkadaşlar. yetmiş model arabayla uğraşacak kadar yani. Biz bu işe gönüle, sevdaya gönül verdik.
Bir orijinal bir şekilde toplanıyor yani. Hah.
Gönül verdiğimiz için uğraşıyoruz. Biz bu işi sevdiğimiz için yapıyoruz. Yoksa ne kimseye hava atma derdimiz var, ne bir bilmem bir şey yapma derdimiz var.
Fabrika nasıl koyduysa puntalarını o şekilde yapıyoruz ya.
Bu araba, bu araba Efehan Efeoğlu'nun, benim oğlumun arabasıdır. Allah ömür verirse oğlum büyüyene kadar ben bu arabayı saklayacağım arkadaşlar.
İnşallah satmayın. <laughs>
Station model yüz yirmi dört, Fiat yüz yirmi dört orijinal Alman malı. Türkiye'de nadir araçlardan bir tanesi. Evet. Sağlıcakla kalın.